Selamünaleyküm arkadaşlar. Traktör tümosan seksen bir yetmiş beş ön bilya keçesi değişimini anlatacağım. Şu anda göstermeye çalışıyorum. Gözükmüyor. Kısaca anlatayım size. Öncelikle e, ön şanzıman tasını sökmeniz lazım. Şu gösterdiğim. Bu bijonların arasında alyans anahtarlı üç tane civata var. Onları söküyorsunuz. Zaten o ayrılıyor. Ondan sonra çamurluğu söküyorsunuz. Çamurluğun altında dört tane alyans. Ondan sonra mafsalın altında dört tane alyans civatası var. on dokuzluk. Onları söküyorsunuz. Ee, mafsalı sökünce durum bu. Tası sökünce. Ondan sonra orada içeride onun şeyi var. Sekmanı var. Sekmanı sökmeniz lazım. Sekmanı söktükten sonra o dört civatayı söktükten sonra bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde çıkardıktan sonra ee, bunu ters çeviriyorsunuz. Bu şekilde değil de diğer türlü. Keçe bu tarafa doğru çıkıyor. Keçeyi çıkardıktan sonra numarası bu. Bunu düzgün bir şekilde yerleştirdiğiniz zaman sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Dikkat etmeniz gereken yerler, sekmanı unutmuyorsunuz çıkartırken ve o şaftı, ön teker şaftını komple değil de sadece şanzıman, yani şaft orada kalması lazım. Şanzımanı çıkarmanız lazım. Değilse zor olur. İyi günler. Beni izlediğiniz için sağ olun. Böyle videoların devamı için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler.